Bir insan bildiğini söylemeli, anlatmalı. Yani burada şunu söylerler. İşte hocam ben filan şeyle amel etmiyorum. Bunu bir başkasına söylemem doğru mu? Orada şu ayrımı yapmış olalım. Bir adam hiç kendi amel etmeyip böyle bir gayreti yoksa ve bunu bilerek de yapıyorsa, sürekli başkalarını uyarmakla vaktini geçiriyorsa, hep başkalarının ayıplarını araştırıyorsa, kendim bunu bir şeylerle amel ediyorum, etmiyorum derdi yoksa, işte bu adam için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yücâ'u bir raculi yevmel kıyame ileride gelecek. Kıyamette bir adam getirtilecek. Fetendeliku aktabuhu feyeduru kema yedurul himar. Bağırsakları çıkmış şekilde eşeğin döndüğü gibi dönecek böyle. Cehennem ehli onun başına toplanacaklar. Diyecekler ki ya sen bize emr-i maruf yapmıyordun. İyi şeyler anlatıyordun, kötü şeylerden alıkoyuyordun. Ya biz anladık da filan işte cehennemlikleri. Cehennem ehli de diyecekler yani. Biz buradayız anladık da sen hocaydın veya işte biliyordun, bir şeyler anlatıyordun. Allah böyle olmaktan muhafaza eylesin. O adam da cevap verecek. Diyecek ki amurukum bil ma'ruf, ben size iyiliği emrediyordum ama ve la atihi, ben onu yapmıyordum. Ve enhakum anil münker, evet size şunları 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 yapmayın diyordum ama ve atihi, ben yapıyordum. Bir insan bunu ahlak haline getirirse, yani bu işi profesyonel yapmak diyorlar yani. İşimi profesyonel yapıyorum ne demektir? Aslında biraz böyle duygusuz iş yapmaya deniliyor bu. Böyle değil. Biz öyle dinin tebliğ noktasında profesyonel falan iş olmaz. Din kalpten tebliğ edilir. Yapmaya çalışırız ama hepimizin eksikleri vardır. Kimse tamam değil. Herkeste nefis var, şeytan var. Biraz eksikler olur. Bir insan amel etmeye gayret ederse, bazı şeyleri de yapamıyorsa onu bir başkasına söylemeli. Biliyorsun mesela filan şey. Güzel, faydalı bir iş. Kendin çok amel edemiyorsun ona. Efendimiz bak buyuruyor. Şahit oldum biliyorsun. Gaybe anlat adam bilmiyorsa. Ya ben amel etmiyorum. Etme gayretin var mı? Var. Böyle bir gayretin var. İçinden amel etmek istiyorsun. Henüz edemedin. İnşallah sen de şeytana, nefse galip olursun. Gayret edersin, amel edersin. Ona anlat ama. Niye? Belki o daha böyle senden dirayetli çıkacaktır. Onunla amel edecektir. Onun sevabı da sana yazılır. Onun için bir rivayette buyrulur ki muru bil ma'ruf, marufu iyiliği emredin. Ve illem ta'melu bih. Siz onunla amel etmiyorsanız bile. Venhev anil münkeri, münkerden de alıkoyun. Ve illem tectenibuhu kullehu. Tamamından sakınamıyorsanız da. Yani bir şeyi yapamıyorum diye onu söylememek, başkasına onu ulaştırmamak da doğru değildir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu gibi şahit olan gayip olana ulaştırsın. Çünkü şahit olan belki de kendisinden o rivayeti çok daha iyi anlayacak, onunla amel edecek, ondan fıkhi hükümler çıkaracak olan bir kişiye bunu nakledecektir ve dini ilimler böylece ne yapacak? Gelişecek. İşte sahabe-i kiram bunu yaptılar.